Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine PES 2020 online maç yapacağız sizlerle. Bu arada ben buyum arkadaşlar. Manchester United Memati FC yazanım. Bazıları beni Galatasaray, Beşiktaş falan sanmış. Ben Manchester United seçtim ve ismim de Memati FC. Bakın şuradan görebilirsiniz. Videoya geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu aralar like'lar çok azaldı arkadaşlar. Like atmıyorsunuz. Lütfen emeğe saygı olarak bir like'ı çok görmeyin diyorum. Çünkü yani bu videoya biz de emek veriyoruz. Siz de like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu aralar like'lar azaldı. Abone de çok alamıyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi yani her gün video atıyorum ama emeğimin karşılığı bu aralar. Geçen hafta çok almıştım. Çok güzel izlenmişti videolar. Ama bu aralar pek alamadım. Dediğim gibi bir like atmak kolay. Bir tuşa basacaksın, like atacaksın arkadaşım. Like atmayı unutma. Bu videoyu izliyorsan yani like atmayı unutmayın. Güzel bu videoda böyle 45-50 like falan gelmezse yani cidden artık her gün video atmayı bırakacağım ve böyle yani Brawl Stars falan istediğiniz videoda pek atmayacağım. Çünkü atsam bile like'lar pek azaldı bu aralar yani.
Well, good evening everyone, and welcome to what is in effect a winter wonderland.
Like'ları atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Yine böyle önemli yerleri göstereceğim.
The snow decorated perimeter of the pitch is perfect evidence of this, and indeed evidence of the efforts that the ground staff have made to get all of the white stuff off the playing surface.
Ve bu arada bu 102 Ronaldo'muzun videodaki ilk maçı ve Zaniolo'nun ve Koulibaly'nin 102 Ronaldo, Zaniolo ve Koulibaly'nin ilk maçları videoda.
The forecast, I do say that we will have snow throughout the game, but we have been told absolutely categorically that things aren't expected to get any worse.
Ronaldo ve Koulibaly 7-8 tane maça çıkmıştı video dışı ama Zaniolo'yu ben bir iki tane maça çıkardım. Yani Zaniolo'nun gerçekten ilk maçı gibi bir şey. Ve Ronaldo, 102 Ronaldo, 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 102 Ronaldo ve Ronaldo Sü.
The atmosphere is terrific also, considering the weather. Goes for goal! It's hardly a surprise, is it? That's what we're here for, a player with this wonderful knack of being able to show up and deliver at important times.
Golle başlıyoruz. Dakika 1, gol 1. Burada Mbappe kaçırdı Ronaldo'yu ve 102 Ronaldo ben yaşasın be, efsane bir oyuncu.
Yet another example. That really is so, so impressive.
Gerçekten 102 Ronaldo.
That's always a great sight on a football pitch. Nimble footed, showed great balance and a really cool head to finish. That kind of dribbling was really smart.
İşte bu, attık arkadaşlar golü ilk dakikadan. Benzema gördü orayı.
Besiktas didn't expect this, that's for sure. It's Cristiano Ronaldo!
Hadi kimli? Aman aman aman. Onda da Ronaldo var ama 102 mi? Bizimki 102 kardeş.
Wasn't easy, Cristiano Ronaldo.
Anlatabiliyor muyum? 102 Ronaldo.
Really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
Şimdi attık Beckham'la. Kim bu? Bu arada arkadaşlar havalar çok sıcak ya. Yani banyo yapıyoruz ediyoruz ama yine de sıcaktan geçilmiyor.
That's clear cut. Free kick.
Of, çok aşırı derecede bir sıcak var. Çok fazla sıcak. Şöyle Zaniolo'yu göreceğim. Zaniolo'yu zaten ben çünkü düşüşte geliyordu.
Stay on as he goes.
Bir iki maçta falan oynattım. Yani gerçekten ilk maçı gibi bir şey ama Koulibaly ile Ronaldo çok oynadı abi.
Special for everyone blitz. Concerned, speculation is to be expected, Peter, but it wasn't that impressive.
6-7, 7-8 maçta falan oynadılar. Ama videodaki ilk maçları ilk maçı diyebiliriz.
And a shot!
Aferin Oliver Kahn.
And he nearly went all the way.
Çok kritik bir pozisyon çıkardı.
Messi. Develop his man.
Zaniolo, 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 Zaniolo. Mbappe, lan ne oldu?
Besiktas game plan here, Jim.
Yön tuşu aşağıda kalmış ya. Tüh.
What do you think it might be?
Dediğim gibi arkadaşlar bazı yerleri durdurup ya da kesebilirim.
They're a counter-attacking outfit, Peter, who can be a tad boring by sitting back for spells, but they do excite when they spring right.
Beckham sağ tarafı gördü şimdi kim mi? Kim mi? Kim mi çekti? İçeri girecek. Girdirtmediler. Kim mi aldı? Kim mi gönderdi?
Oh, real danger here.
102 Ronaldo.
Mbappe'nin rekorunu geçebilecek mi bakalım? Mbappe ilk maçında 5 gol atmıştı.
Away with it.
Ronaldo 6-7 tane atar be. 102 Ronaldo be.
It's almost comical to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
Evet. Gerçekten çok iyi arkadaşlar 102 Ronaldo.
They knew, and yet they didn't heed, and they paid the price and deserved it.
2-0 yapıyoruz durumu. Şimdi Kante. Ah, bunu çıkarmayı çok istedim Kante. Isai.
Manchester United themselves a two-goal cushion.
Ama bizde. Jordi Alba.
The turning of the screw comes to mind, Peter.
Jordi'den çok iyi bir top. Mbappe.
They've got them where they want them.
Mbappe de gördü Ronaldo'yu. Ronaldo.
It's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo bastı gidiyor.
He gets past his man.
Ronaldo. Ronaldo. Ah, tam basmıştım ama Van Dijk araya girdi.
Got it so well.
Şimdi Messi kullanacak korneri. Ben BJK yazan sağdakiyim. Yani kırmızı formalar sağda. İki tarafta da BJK yazıyor ama arkadaşlar. Aha bir saniye. 102 Ronaldo.
Ball, who's going to get shoot?
Pogba kaleci. Şu sağda BJK yazan, kırmızılı yazanım. İki yazan benim zaten, anlamışsınızdır.
Pogba simply didn't do anything wrong.
Ben kırmızı formalı Manchester United.
He was thwarted by brilliance.
Ama Beşiktaşlı olduğum için BJK yazdım. Ah, direkten dışarı gitti.
And nearly nothing.
Koulibaly'nin kafa vuruşu güzeldi.
Then relishes the chance to work himself.
Mbappe, Mbappe, Mbappe. Leno'da kaldı. Güzeldi.
Stop! Well, his test completed.
Isai.
Just received a first goal.
Şimdi Kante. Messi. Döndü Tonali. Nainggolan. Yalnız demin çok iyi pas yapmadık mı?
Nicely measured pass.
Aha.
Oh, good interception.
Koulibaly aldık. Verdik pasımızı ama geçmiyor.
Needed a better pass there. Hernandez.
Şimdi Theo Hernandez, işte bu yüzden Van Dijk. İşte bu yüzden Beckham. İşte bu yüzden benim takım.
Now it's Messi.
Gönderdik araya şimdi Mbappe.
Could be a chance here.
Mbappe oyna. 102 Ronaldo ettirik. Mbappe'nin rekorunu alacak mı bakalım. 102 Ronaldo. Daha 33. dakikadan hat-trick yapıyor. Bakalım Mbappe'nin rekorunu geçecek mi?
You know, thinking about that, I think they were
102 Ronaldo be! En iyisi.
well done.
Adam en iyisi yani derken Messi, Mbappe hepsi en iyisi.
That was his third, and that earns him the match ball.
Ama Ronaldo da çok iyi be.
This is one of the best performances I've seen in taken on this team.
Adamsın Ronaldo. Efsanesin be. He.
Well, Peter, but certainly not great precision.
Kaleci Leno'da kaldı. Leno şimdi uzun gönderdi. Zaniolo sen orada mısın? Rakip maçtan mı çıktı? Bakalım rakip maçtan mı çıktı arkadaşlar? Sanırım maçtan çıktı. Evet, bir şey yapamıyorum. Aha, yok çıkmamış. Ama çıkacak herhalde, evet. Abi bir şey yapamıyorum, çıktı. Çıktı şu an. Çünkü dokunamıyorum ben şu an kumandaya. Evet. Rakibi maçtan kaçırıyoruz arkadaşlar. Daha ilk 35 dakikada 3 gol atarak rakibi maçtan kaçırıyoruz. Adam böyle maçtan kaçırırlar, akıllı olacaksın. Kimi artmış bu arada. Güzel 1 puan verdi. Oo! Ne? 86.000 GP mi?
Bu şaka mı? Tek bir maçtan 86.000 GP aldık. Ne? 86.000 GP mi? Bu geçen de olmuştu bana. Ve yine oldu. 86.000 GP mi? Binde antrenör. Abi 86.000 GP ile kaç GP'm oldu benim? Zaten benim vardı bayağı bir. 200.000 GP'miz oldu şu an. Bir dakika. Sanırım rakibi maçtan kaçırınca 86.000 GP veriyor. Yok artık. Tek bir maçtan 86.000 GP aldık. Nasıl oldu ya o? Anlayamadım bir şekilde arkadaşlar. Tek bir maçtan 86.000 GP aldık. Keşke şu efsaneler GP ile açılsa da bir sürü açsak ama maalesef GP ile açılmıyor. Evet. Abi tek bir maçtan 86.000 GP verdi. Vay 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 anasını vay. Bu arada benim bayağı bir antrenörüm de birikti sanırım. Onlarla ayrı bir video gelecek. Oyuncularımıza bayağı bir basacağız. Bakalım kaç tane antrenörüm oldu. Rastgele şunu da deneyelim. 4000 buradan. 1000, 5000, 6000, 7000, 8000. Tam 8000 antrenör kastım. Siz de bu turnuvayı oynayıp bu online maç turnuvasını oynayıp böyle antrenör kasabilirsiniz. Bu antrenörlerle oyuncularımıza bastığımız video gelecek ama böyle bir 20 bine kadar kasayım öyle. Bayağı bir oyuncularımız falan fulllerim PES 2020 bitmeden. Bu arada en yakın zamanda PES 2021 alacağım. Yarın öbür gün falan videosu gelir. Tabi CD ile çıkmayacak bildiğiniz üzere PES 2021 güncelleme olarak gelecek. Sezon güncellemesi olarak. Cidden yani güzel olacak. Bakalım sezon güncellemesi olarak getirecekler. Bu arada bu seri maçıydı ve seri olarak 7'de 7'de 7 mi yaptık şu an? Aynen 7'de 7 ya da 8'de 8 yaptık. Onu geçersek çok güzel olur yani. Dediğim gibi PES 2020 direkt sezon güncellemesi olarak geleceği için buradan dijitalden satın alacağım ve inanılmaz kampanya paketler falan var. Siz de nasıl ucuz alabilirsiniz? Zaten çok ucuzmuş fiyatı. Onunla ilgili biz çok güzel böyle bir açıklama videosu gelecek. Yarın öbür gün alacağım. Onun da videosu gelecek yani. Pusuda olun, takipte kalın. Dediğim gibi bu aralar like'ları az atıyorsunuz ama bu videoya şöyle güzel bir like patlaması yapmayı unutmayın. Bakın rakibi kaçırdık maçtan be. 102 Ronaldo hat-trick attı. Bakın 102 Ronaldo forvete koy 102 kral 102 Ronaldo ilk maçında hat-trick attı ama rakip maçtan kaçtı. Kaçmasa belki Mbappe'nin rekorunu bile kırabilirdik. Ama rakibi maçtan kaçırdık ve tek maçtan 86.000 GP verdi be, şaka gibi.
Kaç top yapar? 25 bin, 50 bin, 75 bin, 100 bin, 125 bin, 150 bin, 175 bin, 200 bin. Tam 8 top yapar GP ile açılanlarda. İnşallah GP ile açılan efsane topları gelir. Bayağı bir açarız yani. Çok GP'miz birikti. Bakalım yani güzel işler olacak inşallah. Dediğim gibi like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Rakibi maçtan kaçırdık. 102 Ronaldo ilk maçında hat-trick attı. Belki de Mbappe'nin rekorunu geçecekti ama rakip korktu ve maçtan güle güle çıktı. Ve bu videoda çok güzel şeyler oldu cidden. 86.000 GP aldık tek maçtan. Herhalde rakibi kaçırdık diye mi böyle oldu bilmiyorum. Yani rakip maçtan kaçtı diye mi böyle oldu? Böyle 102 Ronaldo farkını gösterdi. Su. İlk maçında hat-trick attı. Neyse yavaş yavaş bitiriyorum. Dediğim gibi PES 2021 aldığım video gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın. Ve bay bay. Sevgiyle kalın. Takipte kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.